Herkese merhabalar, ben Caner. A harfinden Z harfine kadar olan tüm hisse senetlerini incelediğimiz video serimizin yeni bir videosuyla daha sizlerle beraberiz. Eğer ilk defa kanalımızı izliyorsanız benim kanalım tamamen bir eğitim kanalıdır arkadaşlarım. Şöyle aşağı indiğiniz zaman zaten eğitim içeriklerini göreceksiniz. Gelip bu eğitim içeriklerinden de faydalanıp kendinizi borsa anlamında geliştirebilirsiniz. Ben analizlerimi yaparken hem teknik analizi hem de takas analizini kullanıyorum. Çünkü teknik analiz ve takas analizinin beraber incelendiğinde çok güzel sonuçlar verdiğini biliyorum. O yüzden sadece teknik analiz yapıp işte şu destektir, şu dirençtir şeklinde yorumlar yapıp bırakmıyorum. Buna ayrıca takas analizini ekliyorum. Ayrıca gerçekten samimi analizler yapıyorum. Böyle kimsenin bilmediği bazı farklı bilgiler de hisse senetleriyle alakalı sizlere söyleyebiliyorum. Eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Kanala abone olursanız, Telegram kanalıma katılıp Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi hissenin takasına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Acer Menkul, Stratejik Menkul, yine yatırım fonları, Garanti, iş yatırım ve takası inanılmaz toplu. Nasıl inanılmaz toplu? Acar'da var, işte stratejide var, yatırım fonlarında var, biraz garantide var. Bakıyorsun zaten 1,5 milyara yakın bir lotu var. Ve hani küçük yatırımcı diye tabir edilen 339 milyon lotta %20'ye tekabül ediyor. Yani ben bugüne kadar çok nadir görmüşümdür. Hatta hiç görmemişimdir belki Acer Menkul'den işlem yapan küçük yatırımcı. Strateji Menkul'den işlem yapan küçük yatırımcı. Neredeyse baktığın zaman %48, hani %49'u buraya ait. Yani burada tahtacı mı diyeyim artık buna, oyuncu mu diyeyim, patron mu diyeyim, ne dersem diyeyim, birilerinin elinde bu hissenin %50'si var. Öncelikle orada anlaşalım. Takas pastasını hemen şöyle kaldırayım. Yani burada takas güzel. Yani hareket ettirebilirler mi? Ettirebilirler. Böyle hiç kimseye de ihtiyaç duymazlar. Zaten baktığınız zaman iki tane hiç bilinmeyen kurum en fazla takasa sahip. Burada gider mi? Gidebilir. Şimdi ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Böyle bana genel olarak şöyle mesajlar geliyor. İşte neden böyle bilinmedik hisse senetlerinin analizlerini yapıyorsun? Yapsana şöyle Sasa, Ereğli, Konteri. Şu. Ben de biliyorum bunları yapmayı arkadaşlarım ama mesela burada bilinmeyen, kimsenin belki hiç umurunda olmayan hisse senetleri bir bakıyorsun bir senede 10 kat gidiyor, 8 kat gidiyor, 5 kat gidiyor. Sonra küçük yatırımcı geliyor, o hisseyi en tepeden alıyor, 3 sene bekliyor, 4 sene bekliyor. O yüzden ben her hisse senedinin böyle bilinmeyen hisse senetlerinde analizini yapıyorum ki burada izlesin veya ileride alacakken izlesin. Eğer bizim verdiğimiz hedefe çok yaklaşırsa buralar zirve olabilir veya işte hani buralar çok yüksek, buradan almayayım gibi düşüncelere gelebilir veya bir destek noktasında belirtiriz. Hisse senedi dönüş yapar. O destek noktasına uygun deriz. Oradan alım yapar. Güzel karlar elde eder. Bizim tamamen isteğimiz bu şekilde.
Şimdi hissede şöyle bir şey görüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Nasıl bir şey görüyorum? Hisse belli bir yükselen kanal hareketi yapıyor. Çok bariz. Nasıl? Gelelim buradan alalım bakın. Şuradan alıyorum. Şuradan yine alıyorum buralara. Görüyorsunuz şuralarda temaslar. Hatta şuradan alayım. Yine olur, fark etmez. Şuraya kadar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada yükselen kanal hareketimiz var. Hatta bunu da isimlendirelim. Gelelim. Şöyle yükselen kanal şeklinde yazayım. Burada görüyorsunuz. Hemen çizelim. Şurada bir kere desteğe temas etmiş. Buralarda yine temaslarımız var. Direnç noktalarına bakıyoruz. Geliyoruz. Şöyle bakalım direnç noktalarına. Buralarda bakın burada bir temas var. Şurada. Sonra geliyorum. Burada temas var en son. Sonra geliyorum bu arada yine temas var. Yine geliyorum. Burayı çizmedik ama hani biraz daha aşağı alsaydık buralarda da temas olabilirdi. Yani yükselen kanal hareketi var bariz. Fakat son bir aydır burada ben Heikin Ashi grafiği kullanıyorum. Bir aydır aşağı yönlü bir trend mevcut. Peki bu trend nereye kadar gider? Biraz sonra onu da konuşacağız. Bir de böyle günlükte bakalım. Şuradaki hemen gelelim. Kaldıralım şu çizimlerimizi. Bir de günlükte bakalım. Günlükte bize ne aylığı aldım pardon. Günlükte bize neler söylüyor bir de ona bakalım. Günlükte de genel olarak burada belli bir bölgede yatay bir hareket yapıyor. Onu mevcut görüyoruz. Ama inanılmaz düşük bir hacim var. Onu söyleyeyim bakın. Burada bu hisse senedi hareket edecekse, yüksek bir hacim gerekiyor buralara. Yani burada işlem gerekiyor. Burayı da hemen dikkatinizi verin. Hani bura çok önemli bir bölge. Şöyle düşük hacim yazayım. Bu arada saat çok geç. O yüzden böyle kelimelerde hatalar yaparsam beni affedin. Burada düşük hacim var. Burada biz eğer bir yükseliş trendi bekliyorsak, bir kırılım işte böyle 2 kat 3 kat bekliyorsak önce bu düşük hacim gidecek. Buralarda güzel hacimler oluşacak son haftalarda veya son günlerde. Burada uzun hacim barları görmek istiyoruz. Şimdi günlükte baktığım zaman çok söylenecek bir şey yok. O yüzden tekrar bir haftalığı alıyorum. Ve bir de dolar bazlı grafiğe bakalım. Destek direnci çizmeden önce. Şöyle gelelim. Hemen dolar bazlı grafiğe geçtim. Şöyle bakıyorum dolar bazlı grafiğe. Aslında daha evvel de varmış. O zaman biz bir aylık grafiği alalım. Bir aylık grafik. Bir aylık grafiği aldığım zaman şöyle bir şey görüyorum arkadaşlarım. Bakın. Bu bölge aslında bizim için bir karar. Yani devam, durdur bölgesi. Yani devam mı edelim yoksa durduralım mı? Hemen şuradan çiziyorum. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Sene kaç? Burada hemen işaretleyeyim. Sene 2016. Yine aynı bölgelerde dolar bazlı. Sene 2025 yine aynı bölgelerde. Şimdi burada bir formasyon mu var? Onu düşünüyorum. Hani burada bir formasyon hareketi olabilir mi? Evet olabilir. Ne olabilir? Bakın burada bir çanak yapmış. Şurada bir çanak yapmış. Bu çanak Yukarı katlayabilir. Yani böyle bir formasyon olabilir. Peki yukarı katlarsa hedefi neresi olur arkadaşlarım? Geliyoruz. 0,39 dolar seviyeleri. Buralara kadar gelebilir arkadaşlarım. Peki burada yüzde karlılık kaçlık bir kar barındırıyor? Yukarı yönlü bakıyorsun. Yüzde hani yüzlük bir kar gözüküyor ama bu bir ihtimal. Çok uzun vadede bir ihtimal. Çünkü bizim bahsettiğimiz tarih hani biz 2015'ten 2025'e 10 senelik bir süreci inceliyoruz. Bir de burada bir destek pardon bir direnç noktası görüyorum. Şimdi hemen onu da çizeyim arkadaşlarım. Direkt şunu silelim. Gelelim bakın tam direnç noktasını alalım. Şuralar aslında güzel direnç noktaları. Bakın bu bölge aslında çok güzel bir direnç noktası. Hemen çizdim bu şekilde. Buraları yıllarca kıramamış. Bakın buralarda kıramamış. Tarih 2017. Geliyoruz yine 2018. Kıramamış. Zaten ondan sonra denememiş. Geliyoruz 2024'ün Temmuz ayında bir kırar gibi olmuş. Fakat yine kıramamış. Buralar takip edilmeli arkadaşlarım. Buralar takip edilmeli. Buralar çok önemli. Bir de böyle şeylik bir hareket yapabilir. Yani böyle katlı bir hareket yapabilir. Bakın burada görüyorsunuz değil mi? Burada ne kadar 5 katlık bir hareket var. Burada da 5 katlık bir hareket görebiliriz. Yani bizim şöyle çalışan sistemler de var. Hani şöyle bakıyorsun buradaki şeye bakalım direkt. Bakın buradan alıyorum mesela. Burada kaç kat yapıyor? 4'ten 21'e 5 kat. 21'den 5 kat. Yani 1 dolar. 30 lira seviyelerine gidebilir. 35 lira seviyelerine gidebilir. Bunları da görebiliriz. Bunlar da ihtimal dahilinde. Hemen yazalım. Gelelim bir de destek direnç bölgelerini çizelim. Şöyle bir haftalığı alayım. Şu düşük hacimi de kapatayım. Burada şöyle bir mantık var. Destek bölgemiz neresi olabilir? Tabii ki ilk destek noktamız belli. Hemen onu çizelim. Şu bölgeler bizim için güzel destek bölgeleri. Bakın buralar bizim için güzel destek bölgeleri. Buralara kadar sarkmalar görebiliriz. Zaten mevcutta bir düşüş trendine girmiş durumda. Hemen destek bölgemizi işaretleyelim. Bunun fiyatlarını da yazalım buralara. Gelelim 6 lira ve şuralara gelelim. 5 lira 83 kuruş civarları. Direnç bölgesi de zaten az önce söylemiş olduğum gibi dolar bazlı direncin takip edilmesini ben daha mantıklı buluyorum burada. Orada güzel bir yapı var çünkü. Burada direnç bölgemiz ise hani buraları alabiliriz. Direnç bölgesini hemen şöyle yazayım. Şöyle direnç bölgesi şeklinde yazıyorum. Buraları da takip edebilirsiniz arkadaşlarım. Destek direnç bölgesi. Bir de şeye bakalım. Bir direnç bölgesini de yazalım bu arada fiyatlarını. Şöyle 7 lira ve Onu da şurada yazayım. Gelelim. 7.31 ile 7.75 arası. Dediğim gibi burada hacime çok dikkat etmemiz gerekiyor. 2023'ten beri zaten hacim oldu olası bir düşük. Hani 2023 tarihine bakarsanız ortalamanın üzerine bir iki, belki hani çok az hafta atmıştır. Onun dışında genel olarak ortalama hacmin çok çok altında. Böyle indikatörlerimize bakalım. İndikatörlerimizde haftalık grafikte zaten mevcut bir düşüş görüyoruz. Şimdi dikkatimi çeken şey şu oldu. Biz bu indikatörlerde arkadaşlarım destek ve direnç noktaları çizebiliyoruz. Şöyle düşen hatlar da çizebiliyoruz. Bakın şunu çizeyim, rengini de değiştireyim. Şöyle hangi renk yaparsam belli olur. Mavi. Evet. Burada bu düşeni kıranı takip etmemiz gerekiyor. Buradaki düşeni kıran hareketler de önemli. İndikatörlerdeki düşme hareketi, işte düşen hareket, yükselen kanal, bunları da çizersek bize fiyat barlarından önce sinyaller verebilir. Ve şunu gördüm. Bakın bunu hemen yeri gelmişken anlatayım. Çoğu videoda anlattım, yine anlatayım. Bakın burada bunu mesela ne yapayım? Bunu mavi renginde yapayım. Şurada mavi renkli oku görüyorsunuz. Bir de farklı bir renkte ok yapalım. Bunu da hangi renk yapalım? Gelelim bunu da kırmızı renkte ok yapalım. Şimdi mavi oktan kırmızı oka doğru gittiğimiz zaman fiyatta yükseliş görüyoruz. Ama aynı şekilde gelelim bakın. Buraya bunu mavi yapalım. Mavi RSI'deki mavi oktan kırmızı oka doğru şöyle gittiğimiz zaman ne görüyoruz? Tam tersi bir şey görüyoruz. Burada fiyat barları artarken indikatörümüzdeki tepeler azalmış. Burada bir uyumsuzluk var. Zaten ondan sonra da düşüşler gelmiş. Böyle dediğim gibi indikatörleri bir hareketlerden önce kullanabiliriz. Burada indikatörlerde destek direnç noktası çizebiliriz, düşen çizebiliriz. Orayı kırarsa fiyat barlarında da kırmayı görebiliriz. 2. Buralarda uyumsuzlukları tespit edip tepe noktaları olduğunu anlayabiliriz. Düşüşü anlayabiliriz önceden. Onu da kullanabiliriz. Bunu da yeri gelmişken hatırlatayım. Bir de şöyle hemen şunu aşağı alayım. Hareketli ortalamalara bakalım arkadaşlarım. Hareketli ortalamalar zaten haftalıkta fiyatın çok altında. Buralarda biliyorsunuz hareketli ortalamalarda güçlü destek veya direnç bölgeleri olarak çalışabiliyor. Onları da hemen yazalım. 6 lira 70 kuruş seviyeleri ve 6.30 seviyeleri. Buralara dikkat etmek gerekir. Hareketli ortalamalara doğru gelebilir. Bir günlükte hareketli ortalamalara bakalım. Bir günlükte de yine aslında şunların hepsini bir silmem lazım. Güzel görmemiz için. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlarım 100 günlük hareketli ortalama var. Bunu da dikkate alabiliriz. 6.71 seviyeleri yine günlükte bakacak olursak. Bugün anlatacağım buydu. Bu hisse senedi veya farklı hisse senetleri hakkında sizin de yorumlarınız varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. İyi günler diliyorum.